Merhaba çocuklar. Ee, biliyorsunuz ki e, okullara birazcık ara verildi. Ee, ben sizleri çok özledim. Özellikle kelebeklerimi çok özledim. Ee, biliyorum ki siz de okulu, öğretmenlerinizi çok özlediniz. Bu yüzden size bir sürü video çekip e, bir sürü etkinliği birlikte yapacağız. Ee, ben bugün size gece ve gündüzün nasıl oluştuğunu anlatacağım. Ee, evdeki malzemelerle, yaptığım şeylerle. Ee, umarım beğenirsiniz. Belki siz de benim için bir video çekersiniz ve atarsınız. Sizleri çok öpüyorum, çok özledim. Evet çocuklar, ben evdeki malzemelerle size bir adet güneş, bir adet de dünya yaptım. Dünyamız güneşin etrafında dönerken hem de kendi etrafında dönecek. Böylelikle gece ve gündüz oluşacak. Güneşimiz eğer ne tarafa doğru aydınlık veriyorsa orası gündüz olacak. Arka tarafı gördüğünüz gibi şu an karanlık ve o taraf gece. Dünya, güneşimiz bu şekilde duruyor ve dünyamız onun etrafında dönerken hem de kendi etrafı ekseninde dönüyor. Dönüyor, dönüyor ve böylelikle hem mevsimler hem yıllar hem de e, gece ve gündüz oluşuyor çocuklar. Ben de sizin için e, bir soru soracağım. Sizin de e, bu soruya cevap verip e, küçük küçük videolar çekip bana atmanızı istiyorum. Çünkü sizi çok özledim. E, peki dünyamızda, Türkiye'mizde gece ve gündüz E, oluşmasaydı ne olurdu? Mesela hep gündüz olsaydı ne olurdu? Veya hep gece olsaydı ne olurdu? Siz lütfen bu sorunun cevabını yanıtlayıp bana atar mısınız?
Şimdi sizler için bir tane hikaye kitabı okuyacağım. Dünyanın Uyuduğu Gün. Arda parkta sabah koşusu yapıyordu. Ne kadar da güzel bir gün dedi. Kuşlar ötüşüyor, rüzgar usulca esiyor ve ağaç dalları hışırdıyordu. Derken derinden gelen ve tüm dünyanın dünyadan duyulacak kadar yüksek bir ses yankılandı. Hapşu diye. Arda önce ne olduğunu anlamadı. Kim bu kadar yüksek sesle hapşırmış olabilir ki? Koşarak eve gitti. Tam olanları annesine anlatacaktı ki annesinin dikkatle televizyona baktığını fark etti. Kendisi de ekrana bakınca neler olduğunu anladı. Televizyondaki sunucunun dedikleri Arda'yı şok etti. Evet sayın seyirciler, acil bir durum bildiriyoruz. Az önce dünya hapşırdı. Yanlış duymadınız. Dünya hapşırdı. Arda duyduklarına inanamadı ve emin olmak için hızla astronot kıyafetini giyip uzay mekiğine bindi. Anlaşılan dünyanın Arda'nın yardımına ihtiyacı vardı. Uzaya çıkar çıkmaz gördüğü manzara karşısında hayrete düştü. Dünya hastaydı.
Neyin var dünya diye sordu Arda. Dünya burnunu çekti. Biraz soğuk almışım o kadar dedi. Geçmiş olsun dedi Arda. Peki senin için ne yapabilirim diye sordu. Çünkü dünya kendi etrafında ve güneşin etrafına dönmezse gece ve gündüze dönüşemezdi. Sonra mevsimler hiç değişmezdi. Rüzgarlar esmezdi. Gölgeler hep aynı boyda kalırdı. Sözün özü dünya dönmeliydi. E peki ben senin için de yapabilirim dedi Arda. Dünya biraz çekinerek cevap verdi. Benim yerime bir günlük sen dünya olur musun? Arda nasıl dünya olunur bilmiyordu ama biricik gezegenine yardımcı olabilmek için her şeyi yapardı. Dünya ona yapması gerekenleri söyledi. Öncelikle dünyanın merkezinde bulunan kontrol odasına inmeliydi. Arda çekirdeğe yani dünyanın merkezine indi ve burası son derece sıcak buldu. Her yer alev alevdi ama yine de tüm alevler arasında kontrol odasına göre, e, görebiliyordu. Arda kontrol odasına girer girmez dünyanın uyumaya başladı. Dünya uyumaya başladı. Arda önce dünyanın ona verdiği kendi etrafına dönebilmesi için gerekli kodları yazdı. Ne çok hızlı ne çok yavaş dönmeliydi. Dünya üzerinde yaşamın devam edebilmesi için dönüş hızının aynı kalması çok önemliydi. Sonra dünyanın güneş etrafında dönmesi için ayağıyla gaz pedaline benzer bir pedala bastı. Devreleri kontrol etti. Fazla hızlı ya da fazla yavaş dönmemesi için sürekli önündeki sayaçları takip ediyordu. Neyse ki dönme işini çabucak çözmüştü. Arda dünyanın yer çekimi sayesinde kendine yakın tuttuğu ayla sohbet etmek zorunda kalıyordu. Çünkü ay durmadan dünyanın etrafında dönüyordu ve biraz gevezeydi. Ama bu gevezelik işe yaramıştı. Çünkü Arda aklına gelen tüm soruları Ay'a soruyordu. Mevsimler nasıl oluşuyor? Denizler yeterince sıcak olmazsa ne olur? Güneşe fazla yaklaşırsak ne sorun çıkar? İnsanlar dünyaya iyi davranıyor mu? Dünya sonunda uyandığında kendini daha iyi hissediyordu. Arda'nın bu büyük yardımı için teşekkür etti. Arda dünya olmanın ne kadar zor olduğunu, tüm ince dengelerin ne kadar kritik olduğunu düşünüp epey yorulmuştu. Hemen eve dönerek odasına gidip yatağına girdi. Dünyanın yaşamın devam etmesi için kurulması gereken pek çok denge ve yapılması gereken birçok ayar vardı.
Neyse ki Arda ve dünyada yaşayan tüm canlılar için bu işleri yapan bir dünya vardı. Arda mışıl mışıl ve güvenle uykuya daldı.